Evet arkadaşlar, 19.07.2020 itibariyle bugünün çekilişini kazanan Ahanda güzel kardeşlerimiz karşımızda duruyor. Hel Anıl, Yusuf ve S4 Deli kardeşlerimizle baş başayız. Arkadaşlar her gün oynadığımız oyunlarda bugün de sizler kazandınız. İzleyicilere söylemek istediğiniz bir şey var mı? Öncelikle.
Öncelikle buradan izleyicilere selamlar gönderiyorum. Çok mutluyum abi, çekilişe katıldığım için seni çok seviyorum.
Eyvallah canım kardeşim. Ben de sizleri çok seviyorum. İnşallah çok başarılı olacaksınız. Hel Anıl, senin söylemek istediğin bir şey var mı abim? DoctorDonate Türkiye'nin en önde gelen yayın kanalları ve genelde takipçilerimiz ile oyun oynuyoruz. Bugün sana çıkacağını hiç düşünmüş müydün?
Allah seni.
Yani hiç sana...
Hiç düşünmüş.
Heh.
Abi ben bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki kardeşim, tabii ki kardeşim.
İzleyiciler like atıp abone olmayı unutmasın.
Sağ ol kardeşim benim. Adam gibi adamsın. Yusuf'cum sen de hoş geldin kardeşim. Seni de tanıdığıma memnun oldum. Hadi gelin önce arkadaşlar bir hangarda ısınalım. Önce ısınalım. Sonra normal sniper moduna girip ortalığı temizleyelim, olur mu? Gençler bir tek ricam var. Sağ taraf kanadı bana bırakın, olur mu? Çünkü benim pingim çok yüksek.
Tamam abi.
Sonra temizleyelim. Hadi başlıyoruz.
Bir tek
Evet arkadaşlar, sizler de bizimle oynamak için kanalımıza abone oluyorsunuz ve videoların altına yorum atıyorsunuz. DoctorDonate YouTube kanalı kendi aboneleriyle oyun oynayan bir kanal olduğu için sizlerle de oynamak isteriz. Videolardan çekilişler yapılıyor her akşam ve videolarımızdan arkadaşlar her akşam güzel ödüller kazanılabiliyor.
diyorlar.
Hadi bakalım gençler, başlayalım. Öncelikle arkadaşlar yayınları izlerken sizler de ben de oynamak istiyorum diye düşünüyorsanız Doktor Donate'de kapılarımız sizlere açıktır.
Team match, let's go.
İyi oyuncu kötü oyuncu olmanız hiç önemli değil. Bu arada bir duyuru yapalım. DoctorDonate YouTube kanalının arkadaşlar resmi takımını kuruyoruz.
Reloading.
Sizler de bu takımda yer almak isterseniz kanalımızı ziyaret edin. Oğlum orada yatma lan, orada yatma lan.
Cover me.
Kışı var, soğuğu var, koronası var. Orada yatma kardeşim. Kışı var, ayazı var, yağmuru var.
Reloading.
Ne oluyor lan? Abi çocuklar hiç görmeden headshot yapıyorlar. Çocuklar hiç görmeden headshot yapıyorlar arkadaşlar. Anlaşıldı. Çok sağlam bir hileyle karşı karşıyayız.
Clear.
Çok sağlam hileler ha.
Dead. No mercy.
Siz hilesiniz de yani ben de hile... Bak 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 nasıl vuruyor bak. Bak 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 bak. Abi nereden vuruyorsun be? Arkadaşlar bunun arkasındaki hile. Bunun arkasındaki hile çok pis bir hile. Allah yardımcımız olsun.
Arkadaşlar bu hile işte. Bu var ya off mula. Ne oluyor lan?
Clear!
Ana oradan buraya nasıl zıpladı?
Nice shot!
Off mula. Gençler off mula hile bak. Çıkmayın, kendinizi göstermeyin abi. Onlar size gelsin bak. Soldan gidin. Anıl. O adamı alamazsınız kardeşim. O adam çok sağlam bir hile. Onu alamazsınız.
The red team is in the lead.
Off mula hile.
Killing spree for the red team.
Çok göstermeyin abi. Göstermeyin. Göstermeyin kardeşim. Göstermeyin.
Expired! Target down! Reloading!
Göstermeyin arkadaşlar. Harikasınız. Abi göstermesen ne olacak? Adam görüyor zaten ya. Sen göstermesen ne olacak? Adam zaten görüyor. Göstermeyin. Çok güzelsiniz. Sen bir öl. Sen de bir öl. Of. Çok ince gördüm ya. Abi öl. Gençler hadi çok iyisiniz. Gençler hadi çok iyisiniz. Çok iyisiniz arkadaşlar. Ölmemeye bakın. Ölmemeye bakın. Çok sağlam hile of mula.
Nice shot!
Yusuf ölmeyin kardeşim. Bak ölmeyin. Göstermeyin adama. Göstermeyin. Biraz göstermeyin. Olay bitecek bak. Biraz göstermeyin.
Target down! Kill! Cover me!
Hadi biraz göstermeyin. Az kaldı.
No mercy!
Evet çok iyisiniz. Çok iyisiniz.
Clear!
Hadi 33-33. Ulan bu oyunu alırsak var ya tarihe geçeriz. Adam çok sağlam hile ya. Çok sağlam hileye karşı oynuyoruz arkadaşlar. Çocuklar çok iyi oynuyorlar.
Great! You're about to win!
Helal lan size.
The red team doesn't have a lot of time left.
Helal lan size.
Arkadaşlar Ofmula kesinlikle ölmüyor. 36-36. Bırakmıyoruz. Hadi bırakmıyoruz. Yapmayın ya. Ölmeyin ya. Hadi 37-37.
Enemy down.
Abi bırakmıyor ki Carlos'la Ofmula.
Killing spree for the red team.
Geri çekil abi. Ölme bak, 39 oldular.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
No mercy.
Hadi 39 alıyoruz, bitiriyoruz hadi. Çıkma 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 çıkma.
Red team victory.
Çıkma abi çıkma. Güzel kardeşim çıkma ya. Çıkma ya. Abi dinlemiyor ki, 4 kilo olan Esteli çıkıyor abi. Çıkma diyorum çıkıyor ya. Kardeşim ne yapayım ben ya? Of mula hile ya. Çatır çatır hile ya. Ya oğlum dinlemiyorsunuz ki kardeşim. Dinlememe hastalığınız mı vardır? Nedir ya? Bir dinleyin ya. Allah Allah. Arkadaşlar M24'ü ilk defa kullanıyorum da yani gençler hani dinliyordunuz komutanı. Dinlemiyorsun, çıkma diyorum, çıkıp ölüyorsun. M24 off mula hile diyorum. Bizim Esteli çıkıyor, 4 kilo var, gidip adama ölüp oyunu bitiriyor. Abi niye çıkıyorsun güzel kardeşim sen? Oho. İşimiz var sizlerle de. Hadi savaş modunda oynuyoruz arkadaşlar. Bu sefer bakın savaş modunun özelliğini anlatayım. Birbirinize yakın oynuyorsunuz. Yerdeki adamı hemen kaldırıyorsunuz ve adamınızı tutuyorsunuz. Ve benim söylediğim yere gelin. Hep aynı yerlere atlıyorsunuz. Hadi başlıyoruz.
Tamam abi, seni takip mi ediyoruz?
Abi.
Sen başla. Başla abicim sen.
Abi.
Hadi kardeşim. Evet.
Seni mi takip ediyoruz abi?
Evet, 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 evet. Hadi bakalım. Yani arkadaşlar sizlerden ricam lütfen bu tip oyunlarda benimle oynarken ne olur beni dinleyin arkadaşlar ya. Allah rızası için ya. Bak hepinizin ayrı ayrı bir oyun şekli var. Yani gidip de atıyorum bir kaos takımı kendi takım arkadaşlarıyla oynuyor. Fury takımı kendi takımıyla oynuyor. Başka takımlar kendi takım arkadaşlarıyla oynuyor. Ya ben sizlerle oynuyorum ya. Hiç tanımadığım adamlarla oynuyorum ya. Bana bu eziyeti yapmayın abi ya. Yani bak herkesin kendi takım arkadaşı var. Ben sizlerle oynuyorum ya. Beni dinleyin abi ya. Hani bir söz vardır ya. El elin eşeğini türkü çağırarak arar diye ya. Niye böyle yapıyorsunuz ben anlamıyorum yani. Kardeşim dinleyin dinleyin. Komutanı dinleyin. 20 kilo alıyoruz yine biz kaybediyoruz. Burada da öyle olursa yine kaybedeceğiz. Beni takip edin gençler, tamam mı? Ben sesi güvenlik gereğiyle kapattım. Nereye atlıyoruz? Tam ortaya, dağın ortasına atlıyoruz. Dağın ortasına. Dikine, tam ortaya dikine inin.
Hadi burada alacağız. Hadi burada alacağız. Birbirinizi yerden kaldırıyorsunuz. Bak dağın ortasına bir ekip indi. Bir ekip indi. Aferin. Aferin. Bir ekip indi. Alacağız. Bir numara bas koçum. Bas koçum. Bas bas bas. Arkanda arkanda arkanda. Abi buraya biriniz gelin. Abi killeri çaldırdık ya. Çocuklar yakın gelin, yakın gelin, yakın gelin. Bizim aşağıdaki 4 numara buraya gel. 4 numara buraya gel. Yere düşürdüklerinizi hemen öldürün. Yere düşürdüklerinizi yaşatmayın. Arkadan geliyor. Arkaya doğru gel. Arkaya doğru gel. Bak bir daha geliyor. Evet çok güzel. Abicim birbirinize yakın gelin. Birbirinize yakın gelin. Arkadaşınızı tutabiliyorsanız bir tutun. Gel bana doğru gel. Bana doğru gel. Abi ya bir numara hadi kardeşim bu tarafa gel. Arkanda, solunda, solunda. 2 numara arkanda, beni tut. Beni tut. Beni tut. Beni tut. Bir numara bize oyala. Evet tamam çok iyi. Bomba geliyor, bomba geliyor. Gitme gitme 4 numara. 4 numara tut onu. Beni tut, beni tut. Aşağıya gel. Geri çekil 4 numara. Oğlum hani tutuyordunuz? Oğlum yanında yerdeyiz. Sen korumaya geç. 2 numara korumaya geç. Geliyor, geliyor, geliyor. Abi bak şunu zamanında yapsanız da. Ya 2 numara bak hiç laf tutmuyorsun Yusuf ya. Hiç laf tutmuyorsunuz abi ya. Dördümüz de öldük ya adamın tutmaması yüzünden. Aynı yere dikine iniyorsunuz. Aynı yere bak yerdeki adamın olduğu yere. Oğlum bir laf tutun ya. Allah rızası için ya. Abi tut diyorum, beni bırakıp adama gidiyorsun. Ne dedik az önce atlarken? Bu oyunda dedik adam tutacaksın demedik mi az önce? Ya adam tutmayıp Abi 3 kişi var la, bir gelin la. Abi ta nereye gitmiş adam hiç. Vur la, vur la. Üf, gitti abi takım. Yusuf her maçta böyle yapıyorsun kardeşim sen ya. Her maçta bunu yapıyorsun ya. Bir numaraya doğru gelin. Bir numaraya doğru gelin. Vur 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 aşağıda bir numara. Abi şuna vursanıza. Tut beni, tut beni. Ha, adamın arkadaşı geldi. Şunlara bir bomba bomba at. Şunlara bir... Of of kardeşim of ya. Allah billahi. Nereye gidiyorsa hiç saçma sapan bir yere gidiyor. AFK. AFK Yusuf'un bize ne zaman hayrı oldu ki? Şimdi hayır olsun. Arkadaşlar hadi. Hadi alıyoruz. Abi yerdekileri öldürün. Yerdekileri öldürün. Çık çık çık, tepedekileri çık. Abi iki kişi bayom geliyor, başkası alıyor. Ya çocuklar Allah rızası için bir araya atlayın ya. Ya iki kişi alıyorum. Adam geliyor başkası alıyor ya. Abi adamlar ne kadar arayı açtı ya. İkinci olduk ya. Allah billahi abi ya. Ya oynamıyorsunuz ki oğlum. Hiç laf dinlemiyorsunuz ya. Arkadaşlar 8 kill alıyoruz. Yusuf zaten 0, hiç faydası yok. Öbürü 2 kill almış. 7 kill almış. Abi hiç ya. 0 ya. Şuna bak, 1504 hasarımız var. 7 kill almış, 900 hasarı var. 8 kill almışız, 1500 hasarımız var. Nasıl oluyor? Oynamıyorlar çünkü arkadaşlarımız. Ya oğlum oyunu bilmiyor olabilirsin abi. Ne olur gözünü seveyim. Bari laf dinleyin ya.
Arkadaşlar komutanı hiç dinlemiyorsunuz. Yusuf zaten yayında yok. Yani arkadaşlarım gözünüzü seveyim ya. Böyle yapmayın ya. Hadi kendinize iyi bakın. Bir başka çekilişte görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ama lütfen arkadaşlar bunu yayınlayacağım ama bu da iyi bir video olmadı yani. Biraz oynayın ya. Biraz komutanı dinleyin. Hadi bakalım elinize kolunuza sağlık. Bugün olmadı. Bir dahaki sefere daha çok çalışırsınız. Biraz antrenman yapın. Antrenman, antrenman. Hadi bakalım görüşürüz. Evet arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere. Sizlerden ricam bu tip oyunlarda katıldığınızda lütfen komutanı dinleyin. Komutanı dinlememek başarısızlık getirir. Hadi eyvallah, kendinize iyi bakın arkadaşlar.